Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle gen ilacı inceleyeceğiz. Genelde son durum ne? Alınır mı, düşer mi, uzun vadede, kısa vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Nisan ayında bir ikili dip yapmış. Sonra bu ikili diple birlikte güzel bir trend oluşturarak yükseliş hareketini devam ettirmiş. Fiyat yetmiş dört elliye kadar çıkmış. Bakın burada birçok kez bu direnci aşmaya çalışmış ama bir türlü geçememiş ve ardından oluşan satışlarla fiyat kanalın kırılmasıyla birlikte aşağı yönlü hareketini sürdürerek elli dört yetmiş beş seviyesine kadar inmiş. Burada gördüğünüz gibi zikzaklar oluşmuş, alımlar gelmiş, tepkiler gelmiş, sonra tekrardan satışlar oluşmuş, fiyat tekrar geri çekilmiş, tekrar toparlanmış derken güzel bir yatay bant oluşmuş arkadaşlar. Geneli aslında bu yatay bantta değerlendireceğiz kısa vadede. Bunu da anlatayım hemen size. Özellikle arkadaşlar geri çekilmeleri burada alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Takip listenize alın. Tekrardan elli dört elli üç seviyeleri gelmesi durumunda alım yapabilirsiniz. Ancak artık buradan yukarı yönlü güzel bir kanal hareketi başlamış gözüküyor. Satışlar bir önceki desteğin de üstünde oluşuyor. Bu da yukarı yönlü bir dip yaparak güzel bir trendin başladığını bize söylüyor. Ancak önünde tabii ki yine altmış üç engeli var. Fiyat kısada elli dokuzun üstünde kalırsa pozitif, devamında da altmış üç seviyesine doğru yükseliş yapması muhtemel teknik olarak. altmış üç on geçilirse de arkadaşlar ilk etapta altmış sekiz, devamında da yetmiş dört elli seviyesi potaya girecektir. Yani hedef fiyat olarak takip edilebilir. Burada kısaca arkadaşlar isterlerse elli sekiz elli yedi seviyesinden risk alabilir. elli dokuzu geçmesiyle birlikte direncinin geçilip geçilmediğini takip ederek satış yapabilirler. Burada da yüzde onluk bir kar marjı bırakabilir. Ancak direnci aşarsa altmış sekiz ve yetmiş dört seviyesi yeniden hedef fiyat olarak takip edilecek. Buradaki sıkışma direnci aşmasıyla birlikte zaten yerini pozitif fiyatlamaya bırakacak. Bakın kanal kırılmış, kanal kırılmış ama bir yatay bant oluşmuş. Yatay bantlar direncin bölgesinin geçilmesiyle yukarı yönlü hareketlerini sürdürür arkadaşlar. Genellikle biz de burada altmış üç onun geçilmesini oynayabiliriz. altmış üç on geçilirse altmış sekiz yetmiş dört, özellikle de en son zirve geçilirse ki burada satışlar olacaktır. Daha önce geçilmediği için psikolojik direnç olarak da çalışabilir. Bu seviyelerden isteyen arkadaşlar satış yapabilir. Ancak altmış, yetmiş dört ellinin geçilmesiyle birlikte tekrardan seksen seksen üç bandı da uzun vadede genel tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Genel bu şekilde arkadaşlar. Kısa da bir yatay bant var. Yukarı yönlü bir trend hareketimiz oluşmaya başlamış. Satışlar yetersiz kaldığı sürece arkadaşlar bu bant takip edebilir. Yani altmış üç on elli dört yetmiş beş bandı bizim için şu anda önemli. elli dokuzun üstü pozitif arkadaşlar. Kısada elli dokuzun üstünde altmış üç altmış dört bandına doğru bir yükseliş görebiliriz. Direncin üstündeki günlük kapanışlarda tekrardan trend kaldığı yerden devam eder ve altmış sekiz devamında da yetmiş dört elli seviyesine gidecektir. Buralardan satış olabilir. Yani en son zirvesinden, direncinden. Direncin aşılmasıyla birlikte seksen seksen üç bandı da uzun vadede genel tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Genel bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.